Bugün sesi kısılanlara ses olmak için, sözü yarıda kesilenlerin bıraktıkları yerden sözlerini sürdürebilmek için ülkemizin dört bir yanında meydanlardayız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bu ülkenin vicdanlı evlatlarıyız. Zalimliğe susamayız, sömürüye susamayız. Çünkü biliyoruz ki çocuklar ölürken değil, uyurken sessizdir. A K P iktidarının her geçen yıl parça parça dağıtıp bir kenara attığı eğitim sistemi çocukları işçileştiriliyor. Gençler geleceksizleştiriliyor. Sonuç ne? Artan çocuk ölümleri, suça sürüklenen çocuklar, işsiz gençler, madde bağımlılığı, sonu gelmez depresyonlar ve intihar eden gençler. Bunların hiçbiri kendiliğinden olmuyor. Yaşadığımız tüm bu kötülükler bir kara düzenin sonucudur. Bu kara düzenin bugünkü görüntüsü ise MESEM'dir. Nedir MESEM? İktidara göre mesleki eğitim merkezleri. Bize göre düzenin kirli çarkları arasında eriyip giden, okul çağında işçileştirilen, yitip giden çocuklar demek. Bu sistemde çocuklar eğitim almıyor, geleceğe hazırlanmıyor, ucuz iş gücü olarak görülüyor ve sömürülüyor. Eğitim reformu girişiminin iki bin yirmi beş eğitim izleme raporuna göre iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında MESEM'e devam eden üç yüz doksan iki bin sekiz yüz seksen yedi öğrenci var. Bu sistem yüzünden yüz binlerce çocuğun okul bağı kesiliyor. Yaşayan milyonlara soruyoruz. Lise çağındaki bir çocuğun haftada bir gün okula, dört gün atölyeye, sanayiye, fabrikaya gittiği bir düzene mesleki eğitim denilebilir mi? Okulda olması gereken çocukların atölyede, sanayide, fabrikada ucuz iş gücü yapıldığı bir düzende iş güvenliğinden nasıl bahsedilebilir? İnsan canının kıymeti olduğu nasıl söylenebilir? Böyle bir düzende çocukların geleceğe hazırlığından, eğitim gördüğünden nasıl söz edilebilir? Açıkça ifade etmek isteriz ki MESEM çocukların doğrudan işçileştirildiği, yasalarla sömürüldüğü bir A K P projesidir. Ve bizler C H P Gençlik Kolları olarak ucuz iş gücü olarak görülen çocukların eğitim haklarından mahrum bırakılarak doğrudan işçileştirildiği bu düzen karşısında duruyoruz. Sermayenin iş gücü ihtiyacı olabilir. Ülkemizde her dört gençten birine eğitimde ne istihdamda genç işsizliği her geçen gün katlanarak artıyor. Çalışmaya, üretmeye hazır büyük bir genç nüfusa sahipken devlet eliyle çocukların işçileştirildiği, kamu kaynaklarının düzenin çarklarını işlesin diye sermaye aktarıldığı MESEM düzenini kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü bu düzen kirli çarklarında çocukların hayatları yitip gidiyor. iki bin yirmi beş yılında bu ülkede seksen altı çocuk katledildi.
Sayın Bakan'ın bakanlık yaptığı dönemde içerisinde MESEM'lerde hayatını kaybeden çocuk sayısı on altı. Bu iktidar için yalnızca bir sayı olabilir. Ama bizim için değil. Onlar bizim her sabah aynı güneşe uyandığımız, aynı sokaklarda yürüdüğümüz, aynı hayalleri paylaştığımız kardeşlerimizdir. Muhammed Kendirci bizim kardeşimizdir. Alperen Enes Ural bizim kardeşimizdir. Muratcan Er Yılmaz bizim kardeşimizdir. Erol Can Yavuz bizim kardeşimizdir. Arda Tombul bizim kardeşimizdir. Ömer Çakar bizim kardeşimizdir. Zekai Dikici bizim kardeşimizdir. Ulaş Dumlu bizim kardeşimizdir. Alperen Koca Yavuz bizim kardeşimizdir. Eren Dağ bizim kardeşimizdir. Burada adını sayamadığımız iş cinayetine kurban giden tüm kardeşlerimiz için onların acılı ailelerinin ses çıkarmak zorundayız. Okulda olması gereken çocukların atölyelerde emeği sömürülmesin. Çocuklar iş cinayetlerine kurban gitmesin diye mücadele etmek bu ülkede yaşayan biz gençlerin boynumuzun borcudur. Bizim durduğumuz yer son derece nettir. Tıpkı bizler gibi ses yükselten iktidarın bu kirli düzenini MESEM uygulamasını protesto ettiği için hukuksuzca tutuklanan Türkiye İşçi Partili on altı arkadaşımızla dayanışma içerisinde olduğumuzu buradan açıkça ifade etmek istiyoruz. Arkadaşlarımızın yarım bırakmaya çalıştığı sözleri bize emanettir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençleri olarak çocuklar eğitim hakkından mahrum kalmasın, atölyelerde can vermesin, parasız, bilimsel, demokratik eğitim istiyoruz. Biz gençlere dayatılan işsizliğe, geleceksizliğe ve baskılara karşı ses yükseltiyoruz. Geleceğimizde umut, hanemizde iş, soframızda ekmek, ülkemizde özgürlük istiyoruz.